Türkiye basınında yıllardır çıkan Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi işgal etmek için Yunanistan sınırına, Türkiye'nin Yunanistan sınırının 15 kilometre ötesine üst yapıyor haberlerinden sonra Batı basınında baktığımız zaman bu üs neden yapılıyor? Çok farklı şeyler var. Diyor ki Yunanistan'daki bir liman Ukrayna'ya destek için hayati bir konum aldı diyor. Nereymiş burası? Small City Alexandroupolis. Şurası. Öncesinde işte turistlere satan, Türk, çoğunlukla Türk ve Balkanlardan gelen turistlere çay kahve satan bir yerken diyor. Çok önemli bir noktada burada ne yapıyor? Ukrayna'ya erişim sağlıyor diyor. Bulgaristan ve Romanya üzerinden. Bakalım. Burası Yunanistan, Bulgaristan, Romanya. Şurası nedir? Ukrayna değil mi burası? Evet, şurada sınır yok. Şuradan Ukrayna'ya erişim sağlıyor. Karayoluyla Ukrayna'ya tahkimat gönderildiği söyleniyor. Dolayısıyla bu üst Türkiye'yi işgal etmekten ziyade Balkanlardaki istikrarsızlık durumunda Amerika'nın orayı güçlendirmek için, destek gönderebilmesi için, mühimmat gönderebilmesi için yapılmış yerler. Daha büyük iki tane limanı var diyor. Selanik'te ve burayı bilmiyorum ne olduğunu. Rus ve Çin şirketleriyle beraber işletilen yerler diyor. Demek ki Ruslar ve Çinler şuralara geldiği için, şurası Selanik, başka bir yer daha var demek ki. Oralara geldiği için Amerika'da buraya geliyor. Yani Yunanistan üzerinde tahakküm şey var. Savaşı var. Çin'in burası ticari şeylere açık bildiğim kadarıyla Rusya'nın ve Çin'in askeri şeyleri yanaşamıyor buraya. Buradaki bir istikrarsızlık durumunda Amerika'nın buraları desteklemek için kurduğu bir üstür burası diyor. Türkiye'yi işgal etmek için değildir. Buradaki asıl hedef Türkiye haberleri. <laughs> Ne yapsan çok tıklanıyor ama böyle işte tıklandığı için de sürekli böyle komplo teorileriyle buradaki asıl hedef biziz diyor. <laughs> Neyse. Başka ne vardı? Şurada Türkiye'de geçiyor. Rusya ve Boğazlar üzerinden erişebilen yerdir diyor Karadeniz. Türkiye tarafından da kontrol ediliyor diyor. NATO müttefiki ama diyor kaprisi diyor.
Evet, kaprisli bir ülke olduğumuz için de Karadeniz'e tahkimat göndermek için bizi tercih etmeyip Boğazları bypass edip Yunanistan üzerinden, Bulgaristan ve Romanya üzerinden buralara destek gönderiyorlar. Ayrıca Batı Balkanlarda, yani şuralarda da ciddi sıkıntı var. Bu şeye sebep olabilecek, istikrarsızlığa sebep olabilecek seviyede Sırbistan durumdan vazife çıkartıp Kosova ve Bosna'ya saldırıp hatta Arnavutluğa saldırıp Müslüman katliamı yapabilir buralarda. Ben Amerika'nın bunlara karşı güçlendirmek için burayı tercih ettiğini düşünüyorum. Türkiye'yi işgal etmek için değil.